Hız kesmeden gümbür gümbür devam edeceğiz. Şu an saat on iki yirmi iki geçiyor. Birinci siparişimi aldım. Şunu bir atayım, geliyorum hemen. İkinci siparişimi aldım dostlar. Birinci siparişten kırk yedi lira almışım. İkinci siparişi atayım, geliyorum. Üçüncü siparişimi teslim aldım. Şu an üçüncü siparişime gidiyorum. İki siparişte seksen altı lira kazanmışız. Devam ediyorum. Dostlar saat bir. Dördüncü siparişimi aldım. Üç siparişe yüz yirmi lira almışım. Devam. Dostlar beş siparişimi tamamladım. beş siparişe iki yüz beş lira almışım. Devam ediyorum. Şu an üzerimde iki tane sipariş var. Saat bir buçuk. yedi siparişimi tamamladım. yedi siparişe iki yüz altmış yedi lira kazanmışım. Şu an sekizinci siparişe gidiyorum. Bunu atayım, geliyorum. dokuzuncu ve onuncu siparişime gidiyorum. sekiz siparişe üç yüz lira almışım. Devam ediyorum. Dostlar on siparişimi tamamladım. Saat iki otuz sekiz geçiyor. on siparişe üç yüz yetmiş üç lira almışım. Şu an üzerimde iki tane sipariş var. Onları atınca da on iki siparişim oluyor. Devam ediyorum. Şu an on üç siparişimi tamamladım. on üç siparişe beş yüz on beş lira almışız. Şu an üzerimde üç tane sipariş var. Teslim aldım. Onlara gideceğim. Şunları bir atayım, geliyorum. Dostlar on altı siparişimi tamamladım. on altı siparişe beş yüz doksan bir lira almışım. Happy Center'dayım şu an. Üçlü bir sipariş daha attı. Onu bekliyorum. yirmi siparişimi tamamladım dostlar. yirmi bir siparişe bin yüz yirmi dört lira vermiş. Saat beşi kırk dört geçiyor. Ama bir kırk beş dakika mola yaptım. Şu an üzerimde iki tane sipariş var. Birini verdim, diğerine gidiyorum. Şunu bir atayım, geliyorum. yirmi dört siparişimi tamamladım şu an. Saat altı yirmi üç geçiyor. yirmi dört siparişe bin üç yüz dört lira kazanmışım. Üzerimde şu an iki sipariş var. Bunları da atınca yirmi altı oluyor. Devam ediyorum. otuz sipariş tamam. Saat yedi buçuk. Şöyle göstereyim size. otuz sipariş. Ne kadar almışız? bin altı yüz altmış dokuz lira almışız otuz siparişe. Devam ediyorum. Şu an üzerimde sipariş yok. Şurada biraz bekleyeceğim.
otuz üç siparişte bonus var. otuz üç yapınca geliyorum. Saat sekiz kırk beş geçiyor. otuz dört siparişimi tamamladım. otuz beşe gidiyorum şu an. otuz dört siparişe bin dokuz yüz seksen altı lira almışım. Devam ediyorum. otuz sekiz siparişimi tamamladım. Saat dokuz elli üç geçiyor. otuz sekiz siparişe iki bin iki yüz seksen üç lira almışım. Şu an otuz dokuzuncu siparişime gidiyorum. Daha doğrusu almaya gidiyorum. kırk sekiz yapmaya çalışacağım saat on ikiye kadar. Bakalım kısmet. Devam. Dostlar kırk üç siparişimi tamamladım. Saat on bir altı dakika var. kırk üç siparişe iki bin beş yüz yetmiş altı lira almışım. Şu an kırk dördüncü siparişimi bekliyorum. Hazırlanıyor. on ikiye kadar kırk sekiz yapıp tüyeceğiz. Hadi bakalım, devam ediyorum. Dostlar on dakikadan fazla bekledim. Siparişi hazır vermediler. Ben de üstümden attım siparişi. Şu an başka bir yerden sipariş geldi. Onu almaya gidiyorum. Maalesef bazen oluyor öyle aksaklıklar. Yapacak bir şey yok. İnşallah beş tane atarız. Daha bir saatimiz var. beş tane atmam lazım.
Ya sürekli tekli atıyor ya. Sürekli tekli atıyor ya. Dostlar kırk sekiz siparişimi tamamladım. Saat şu an on ikiye iki dakika var. Şükür hedefimize ulaştık. Burası da Vahdettin Köşkü. Girişi böyle. Şöyle müsait bir yerde durup kazançları göstereceğim birazdan. Şöyle bir çekeyim şuraya. Dostlar, <clears throat> gördüğünüz gibi kırk sekiz sipariş. Saat on ikiye bir dakika var. İlk önce şuraya bir bakayım. Gece kampanyasından dokuz sipariş atmışız. yirmi yedi lira, bu önemli değil. Kazandıran saat kampanyası on altı tane atmışız. yüz yetmiş beş lira almışız. Bir tane kalmıştı, onu attırmadı. Onu atsaydık iki yüz kırk lira alacaktık. Standart saat, standart saat kampanyası da kırk sekiz siparişe bin lira almışım. Şöyle genel toplam kazanca bakıyorum. iki bin dokuz yüz otuz iki lira dostlar. Gördüğünüz gibi on bir saat elli dokuz dakika çalışmışız. Bereket versin. Bugün iş fena değildi, güzeldi. Geçen hafta sadece bir gün çalışabildim. Onu da şöyle göstereyim size, bakın. Son hafta bin altı yüz kırk sekiz lira tek alabilmişim. O da bir gün çalıştım sadece. Hem rahatsızlandım hem de dediğim gibi yeni bir işe girmeye çalışıyorum. Bu belediyenin İ E T T otobüslerine girmeye çalışıyorum. O olursa güzel olur. Sigortam olur, sabit bir maaşım olur. Kurye işini tabii ki devam edeceğim. O işin şöyle güzel bir yanı var. Bir gün çalışıyorsun, bir gün yatıyorsun. Ben de bir gün otobüs şoförlüğü yapacağım. Diğer gün de kuryelik yapacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah ikisini birlikte sürdürebilirim. Yani yoksa bu borçlar bitecek gibi görünmüyor.
Bakalım hayırlısı. Ya şu, şu otobüslerden süreceğim işte İ E T T'nin. Şunlar. Çekeceğim beyaz gömleği. Takacağım siyah gözlüğü. Tılfındır, tılfındır, tılfındır. Neyse dostlar. Bugünlük bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.